Selamünaleyküm.
Bir sus, oyuna katılabilirsin. Tamam.
Çınar Kaya.
Ne?
Son.
Ne geliyor lan senin?
Kapatıyorum telefonu.
Bekle bir.
Deniz abi purnaya bas. <laughs>
Konuş bakayım ben.
Alo.
Gelmiyor sesin.
Gruptan sesimi kapatmış çocuk gerizekalı. Aç. Gruptan sesimi.
Açtım.
Şimdi.
Konuş.
Geliyor.
Ha tamam, geliyor.
Kanka şu Allah aşkına. Aa. Telefonu kapatıyorum böyle bir. Kanka ee, alo. Tamam tamam şey. Telefonla konuşurken şey gelmiş sesim orada, tamam tamam. Sıkıntı yok. Ee, tamam bir saniye dur, yayın şeyini ayarlıyorum. Ses paylaşım ayarı. Dur Allah. Grup sesini paylaş. Alo. Yayına sesin gidiyor. <laughs> Al sen hadi. Çınar YouTube'a gir bak. Ben şey attım şu an YouTube'dan bir kontrol edeceğim yayını. At oğlum at, umurumda değil. Cınar'la top oynuyoruz. At oğlum at, umurumda değil. Cınar'la top oynuyoruz. At oğlum at. Kevser Purna atayım mı, bunu izlesin mi?
Ben de YouTube yok diyorum. Aklım yok diyorum.
Ne? Sesin yayına gidecek gerizekalı evladı. Ş- şaka değil, ciddiyim bak, aç bak. Ş- şaka değil, ciddiyim bak, aç bak. <laughs> Şaka değil, ciddiyim bak, aç bak.
Başka bir oyun.
Çınar az konuş lan.
Azıcık konuşayım mı? Ankara Messi. Burada Okey. Neresi oynuyorum? Hadi başla. S otuz beş.
Bekle lan, bekle başlıyorum. Çınar dur gruba atayım şu şeyin. Ee, neydi? Dur gruba atıyorum bu şeyin. Senin sesin de gidiyor bu arada yayına. Cino'ya. Cino. Cino.
Öbür grubu açıyor ya.
Ne?
Kullanıyorum mu? Benimkinin.
Çınar'la top oynuyoruz. Ne diyorsun Çınar, ne diyorsun?
İsmi sorunu.
Kanka az yavaş konuş.
Evet, top oynuyor.
<laughs> Çınar'la top oynuyor.
Top oynuyoruz.
<laughs> Dur. Erkekler grubuna atayım. Çınar'la Çınar kaydım. Top oynuyoruz. Acil gelin.
Ben seninle oynuyorum topu.
Yayına.
Bu bu bu.
Aa, okey arkadaşım Mehmet Eyüp Enes. Bana koyayım Eyüp Enes'ine.
Hadi oğlum hadi. Deniz abi kurmaya bas.
Dur Kevser Pırna nerede? Deniz abi.
Hadi ya. Hadi hadi Oynayalım artık. Başka bir şey oynayalım.
Hayır. İstersen PES'e geçeriz.
Gol yapacağım ben.
Ha gel gel devam.
Ben, ben söylemiyorum.
Ne?
Sana bağlanmadım. Ben söylemiyorum.
<laughs> Ne oynayacağız kanka, başka oynayabilecek bir şey yok.
Var var.
Ne oynayacağız? Aa Nalcı geldi. Nalcı! <laughs> Kanka sesim beş megapiksel geliyor Çınar.
Senin de oğlum.
<laughs> Ben <laughs> Gülüşe bak amına koyayım, kulaklarım ağrı giriyor gülüşünden dolayı. <laughs> Çınar afiyet olsun Çınar.
Tamam tamam. Ben ben
Çınar mikrofonu ağzına sıksana. Çınar mikrofonu ağzına soksana.
ben sana söyleyeceğim pardon.
Ya oğlum bak ağzına sok.
A, S, anacım. Anacım A S.
<laughs> Selamünaleyküm, selamünaleyküm demiş oğlum Nalcı.
A S anacım.
Oğlum iki kişi izliyor. Sen telefondan veya P C'den izliyor musun?
İzliyorum.
Evet tamam. Oruz bu. Şöyle bak. Nalcı peste Çınar'a çakayım mı? Amına kodum çocuğuna bak bak. Aaaa! Ananı sikeyim senin orospu çocuğu patlattı. Hayır! Oh sonunda. <laughs> Amına kodum çocuğu turboyu daldı. Sen şimdi yarrağı yemedin mi? Al amına kodum çocuğu, ah patlamadı. Aaaa! Ananı sikeyim hayır! <laughs> Bak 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 nasıl fake yedik amına koyayım. <laughs>
Amına kodum uç ya.
Ben bu arada bağırmıyorum biliyor musun? Mikrofon çok çok hassas benim mikrofon. Al amına kodum çocuğu, böyle yersin o golü. Orospu çocuğu bak, aa ben senin altı yedi farkla iniyordum.
Orospu çocuğu ya. Atamadı bile eşek.
<laughs> Hayır! <laughs>
Açıyorum dur açıyorum açıyorum.
Alp ya yayının linkini göndersene. Uç ya yine attı bak. Hadi bekle atmıyorum.
Niye ses, sesini çok çıkıyor diyor.
Kanka ben Apo'nun sesi çok açtım çünkü. Ama Apo'nun sesini de onunu sikim. Ah be, ben kurtarış yaptım sanıyordum.
Benim sesimi yüksel, sesini yüksel, sesini sesini.
Bekle birader, bekle o zaman. Çınar sesini biraz kısıyoruz piçin. Şimdi konuş bir daha Çınar, nasılmış sor bir. Apo oğlum sen yazsana ki yazsana. Çınar ağzını vereceğim ağzına lok lok lok.
Bilmiyorum.
Yapma yapma yapma. Oğlum yapma. Özürünü al, yapma. <laughs> Apo yazsana chat'e oğlum bak ne alacaksın güzel. Oğlum ananı sikeceğim seni artık ama.
Aa, Apo'da var Apo.
Ha öyle. <laughs>
Yapma seni abi.
Abi senin götünü sikeyim ama tamam mı ben? Böyle bağıran anlama ne orospu. Anneni sikeyim, o golü nasıl yedik biz ya? <laughs> Allah belanı versin ya. Ay. <laughs> Çınar sen bir golü ebeni siktim ama tamam mı? Bekle amına koyayım sen.
Ay. Yine Ahmet Orhan.
O piçe bak. Oğlum sen harbi ben seni yeniyordum bak, altı yedi farklı sen o kadar fazla gol mü attın? Ne, ne evladı ben yayın açarken. Bak orospunun çocuğu ya. Al amına koydum imlesi al. Aa özürlü gibi oynamaya başladım. Vallahi özürlü gibi oynamaya başladım. Aa oynamaya. Aa bak konuşamıyorum da bak. Orospu. Anneni sik. <laughs> Çınar kaleye gidiyordu, <laughs> top değil de. <laughs> Amına kodum çocuğu. Gel ben sen bir fark atayım da aklın başına gelsin. Abinle dalga geçmek neymiş? Orospu çocuğu. Motherfucker bro. Motherfucker you bitch. <laughs>
Salak.
<laughs> Ben bir şeyler dedim.
Yani.
<laughs> İzleyen kim lan?
Du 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 du.
İzleyen kim?
Ya.
Hayır oğlum, iki kişi izliyor. Direkt önünde ananı bacını sikeyim. Ay. <laughs> Gülüşe bak amına kodum terörist ya. Oğlum orospu çocuğu ırzına geçtirtme bana. Ha öyle başını yaladın.
Ya.
Diyor. <laughs> Çınar kudur Çınar. Anneni sikime mi? <laughs> Ne oldu lan?
Alıyor ya şimdi.
<laughs> Ankara Messi, Ankara Messi. Love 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 love. Anneni sikeme mi?
<laughs> Bir yayından izle kendini ne kadar mal gibi oynadığını bak Allah aşkına izle.
Ne kadar çok oğlum, ben sen
<laughs> Uçuyor. Aa birisi var. Birisi var la. <laughs> Oğlum bacını yerim senin çocuk bak. <laughs> Turşu.
Ah!
Ananın amı var, ananın amı.
Ah!
<laughs> Çınar döndürdün maçı ha. Oha senin ping, senin ping üç yüz dört amına koyayım. <laughs> iki yüz seksen.
Abi arkadaş bak şey diyor oğlum. Orospu çocuğu.
<laughs>
Ben ya.
Çınar quit mi atıyor?
Oğlum şey var abi.
Başka bir şey mi oynuyorum? P E S girem o zaman.
Abi sende şey var mı? O bugün ben
Ne oyun?
Bir de zaten oyunu vereceğim.
Ha onu mu indireyim?
Yani.
Kanka otuz lira para bir şey değil de. Bir de PlayStation Plus al. <laughs> Bir de PlayStation Plus almak lazım. otuz birde biter. Tamam mı Çınar?
Pisi toprağı.
<laughs> Oha direkt. Trozar direkt. Çınar son bir gol kaldı.
C- Oğlum canım sıkıldı artık. O... Dedim ya otuz birde bitiyor diye.
Bir de taktik kendini.
Ne oynuyoruz?
O dedim oyun sen yok oğlum.
Yok oğlum, yok yok.
Paradise.
Kartta para yok.
otuz lira oğlum.
Yok yok.
Atarım ben sana.
Dur bir anasını satayım dur. Bekle bir saniye. Oyunun adı ne?
Burnout Paradise.
Oğlum çok hızlı söyleyin.
Hüseyin.
Ne?
Ön tarafı kapısı açık bir yere gidecek olduğunda kapat.
Tamam.
Yukarı gideceğim ben ona göre.
Hayır, sus. Bekle senin şeyinden bakayım ben, profilinden. Ee, Burnout Paradise Remastered değil mi? Öyle bir bok.
Aynen. Aynen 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 aynen. Oyuncu direkt benim
Bur.
Bir şey söyleyeceğim. Benim konsol artı girebiliyor.
Biliyorum. Dur, Kevser Purun arıyor. Gir bak, sen gir.
Nereye gireceğim oğlum, ben evde değilim.
He. Biz Rocket League oynuyoruz Çınar'la. Çok zevkli etti.
PlayStation'dan.
Ha.
Ha, iyi. Tamam, bana ne?
Tamam siktir git o zaman, niye arıyorsun göt veren.
Tamam şaka. Ya, ben evde değilim. Bakamam.
Tamam bay bay.
Hadi bay bay.
Ne?